Alaska'nın vahşi doğasında çok az sayıda hayvan ilk dövüşçümüz kadar yüksekte dövüşebilir. Yalnız yaşayan kel kartallar 3000 metre yüksekten uçabilir. Termal hava akımlarıyla yükselerek az kanat çırparlar ve enerji tasarrufu sağlarlar. Bir günde 450 kilometre mesafe kat edebilirler. Fakat bir kel kartal başka bir kel kartalla karşılaşınca doğanın en iyi uçuş makineleri arasında havada bir kapışma yaşanır. Sonbahar. Bu bir yaşındaki kel kartalın ünlü beyaz şapkası daha yeni gelişiyor. Annesi ve babası olmadan ilk kışıyla yüzleşecek. Yiyecek kıt. Somon ve su kuşlarıyla dolu bir nehir. Kış için kilo alma fırsatı sunuyor. Delikanlı bir ördek yakalıyor. Fakat bir grup yetişkin kartal onu gözüne kestirmiş durumda. Delikanlı bir it dalaşı ile yiyeceğini korumak zorunda. Kel kartallar bu tarz kavgalara çok uygundur. Aşırı hafif iskeleti bir kalıp sabundan daha hafif ve uçuş sırasında taşıması gereken yükü minimuma indiriyor. Kartalın vücut ağırlığının yarısını oluşturan kasları 2 metrelik kanatlarına güç veriyor. Şaşırtıcı bir biçimde kartal kanadı ağırlığına oranlandığında bir uçağın kanadından daha güçlü. Bir düşman uçağı delikanlının kuyruğunda. Dik bir yükselişle hızdansa irtifayı tercih ediyor. Kartalların 7000 civarında tüyü vardır. Çoğu bağımsız hareket edebilir ve kendi sinir ve kas sistemi vardır. Aerodinamik tüyleri kanadın ucundaki hava akımını yönlendirebilir. Tüyler parmaklar gibi dağılır. İkincil tüylerse sürtünme yönünü değiştirerek dümen görevi görürler.
Geride kalan düşman taktik değiştiriyor. Bir insanınkinden 10 kat güçlü kavrayışını kullanarak kartal ölümcül bir cesaret oyununa tutuşuyor. Ölüm dönüşü yapıyorlar. Düşman pes ediyor. Delikanlı ödülünü koruyor. Bir başka düşman şansını deniyor. 160 kilometre hızla dalış yapıyor. Kanat çırpmak süzülmekten 20 kat fazla enerji harcatıyor. Yaşlı düşmanın yakıtı tükendi. Delikanlının dayanıklılığı daha fazla. Sadece yemeği değil, havacılıkta bir ünvan da kazandı. En azından şimdilik diğer kuşlar ona saldırırken iki kez düşünecek.